Üçüncüsü, Çinliler işlerine bisikletle gider gelirler. Hiç Çinlileri bizim toplumla karşılaştırmayın. Ekmek yok, ekmek.
En kötü şey ekmek anladığım kadarıyla.
Türkiye'de çok fazla yenmeye başladı. Bakın İran'da da ekmek yenmez.
Yenmez evet. Yok.
İran'da da ekmek yok.
Onlar pilav eder ama.
Onlar da pilav yiyorlar ama onların pilavı da değişiktir. Çillav mı diyorlar, ne diyorlar? Onlar da şey oluyor ama ekmek yok. Pilavı ekmekle yemiyorlar.
Hayır. Yemeği pilavla yiyorlar. Ekmek yerine.
Tamam. Ama biz öyle değiliz ki, bizim Allah versin.
Evet. Evet, sürekli ekmek. Peki mesela dediniz ki ekmek yerine kebap, lahmacun, içli köfte.
Tabii ki. Çiğ köfte.
Çiğ köfte.
Bulgur var çiğ köftede ve içli köftede.
Mesela bulgur ekmekle aynı şey değil mi?
Yok, aynı değil. Ekmek şu bakımdan un ufak olduğu zaman, rafine olduğu zaman o şeker hemen kana geçiyor. Ama tam buğdayı vücut üretmek için, hazmetmek için, öğütmek için o zaman aniden geçmiyor.
Öğütmek için, almak için.
Yavaş yavaş.
Ha, mesele rafine unda aslında.
Tabii ki.
Yani beyazlaştırılmış rafine unda.
Rafine, beyazlaştırılmış veya siyahlaştırılmış rafine unda.
Kırılmış. Rafine olmayan unlarda sorun yok. Yani buğday yiyebilir.
Hepsi rafine. Hepsi rafine. Rafine olmayan un var mı?
Pardon, rafine olmayan buğday ürünlerine demek istedim.
Ha tamam. Tamam. Bütün buğday, tam buğday, bulgur, işte onun için söylüyoruz.
Buğday, bulgur, den,
Tam buğday salatası anlatıyorum ben. Bulgur, efendim kısır anlatıyorum. Bunlar sağlıklı diyorum.
bunlarda problem yok yani.
Yok tabii ki. Ama eğer kilo vermek istiyorsanız aşırı yemeyeceksiniz. Karatay dedi diye oturup iki tabak böyle pilav yerseniz olmaz. Şey olarak. Ama bir de hareket etmek çok önemli. Türk toplumu hareket etmiyor.
Hareket etmiyor.
Yani hepsi tek bir şeyi suçlamak doğru değil. Hareket etmiyoruz biliyorsunuz.
Bir yandan hareket etmiyor, bir yandan ekmek çok yiyor, bir yandan şeker çok tüketiyor.
Ha, evet.
Hepsi bir araya gelince ortaya kötü bir tablo çıkıyor.
İşte onu söylemeye çalışıyorum.
Üstüne trans yağ, üstüne
Evet, üstüne az yağlı yiyoruz.
az yağlı, üstüne oksijenli bilmem ne.
Evet. Ondan sonra gizli şeker başlıyor. İşte ondan sonra metabolik sendrom başlıyor. Bütün bunları da başlatan insülin yüksekliği. Bakın insülin yüksekliği ne yapıyor? İnsülin yüksekliği kanın pıhtılaşmasını artırır. Şeker yüksekliği kanın pıhtılaşmasını, yapışkanlığını artırır. Esas suçlular onlar, kolesterol değil.
Bunlar.
Kolesterol onların yaptığı tahribatı örtmek için yüksek. Şey olarak. İnsülin yüksekliği diğer hormonların, insülin yükselince denge olsun vücutta diye, hormonal denge olsun diye diğer hormonlar azalıyor. Hangi hormonlar azalıyor? Tiroid hormonları azalıyor. Hipotiroidi oluyor. Hipotiroidi olunca bu sefer kolesteroller falan alt üst oluyor.
Hipotiroid, tiroidin yavaş çalışması, az çalışması ve insanda yorgunluk, bitkinlik hissi.
Evet. Farkındaysanız herkes benim hipotiroidim var diye dolaşıyor bu memlekette.
Doğru, memleketin yarısı öyle.
Ya sebebi ne bunun? Ben kök olan sebebi şey yapmaya çalışıyorum. Sebebini anlatıyorum.
Bunları yapanlar kurtuluyor.
Peki ne olur insanda hipotiroid olunca?
Hipotiroid olunca bir hareket edemiyorlar, iki hastalıklar geliyor. İşte o zaman damar sertliği artıyor, kalp krizi artıyor, depresyon artıyor, hipotiroidi oldu. İlaç veriyorlar bu sefer. Tiroid ilaçları. Tiroid ilaçlarıyla denge oldu olmadı. Doktor doktor dolaşıyor.
Ne o TSH falan gibi şeyler oluyor.
Evet. Şey olarak. Ondan sonra büyüme geriliği oluyor. Growth hormon dediğimiz büyüme hormonu düşüyor. Büyüme hormonu düşünce insülin yüksekliği olduğu zaman işte hanım kızlarımızda adet bozuklukları oluyor. Polikistik over oluyor. Hanımlarda fibrokistik meme dediğimiz fibrokistik meme hastalıkları, rahimde fibroz olaylar oluyor. Kısırlık oluyor erkeklerde ve şeylerde. O kadar çok kısırlık var ki bu memlekette.
Kısırlık mı empotans mı?
Kısırlık da oluyor, empotans da oluyor.
Empotans da oluyor.
Şey olarak. Şeker yüksekliği erkeklerde empotans yapar. Bir de üstüne sigara içtikleri için empotans olur. Üstüne de kolesterol ilacı aldıkları zaman empotanstan kurtulamıyor Türk milleti.
Efendim empotans erkeklik için iktidarsızlık demek.
Evet, iktidarsızlık yapıyor. Hamile kalamıyorlar. Ondan sonra testosteron hormonu üremediği için erkeklerde bu sefer spermler iyi gelişmiyor, sayısı azalıyor, kalitesi düşüyor. Hanımlarda yumurtalıklarından şey çıkmıyor, sağlıklı yumurta çıkmıyor. Ondan sonra tüp bebek, tüp bebek. Bir sürü tüp bebek klinikleri açıldı. Eskiden var mıydı?
Her taraf dolu. Her taraf dolu, herkes tüp bebek peşinde.
Herkes de tüp bebek peşinde.
Ama eskiden olmuyor der geçerdi insanlar da şimdi tüp bebek yapıyorlar. Eskiden de olmuyor.
Onlar da biraz tabii şey, ticari. Yani şey olarak onlar da şey ama çok yaygınlaştı. Eskiden bu kadar yoktu.
Evet, daha yaygınlaştı.
Biliyorsunuz artık yani klinikler açıldı.
Ona hep şeye bağlı, hormonlu gıdalara bağlıyoruz her şeyi. Doğru değil mi?
Hormonlu gıdalar da tabii ki. Hormonlu GDO'lu gıdalar, hormonlu gıdalar bunların en büyük faktörü. Ondan sonra bunların en büyüklerin başında soya proteini geliyor. Kanola denilen sağlıklı diye memlekete sokulan yağlar geliyor.
O yakıt olur.
Hepsi yapay.
Kanola için yenmez ki yakıt, araçlara yakılır sadece.
Kanola.
Kanola dizel yakıtı, başka bir şey değil ki o.
Evet.
Onu yiyenler de mi var?
Tabii kanola diye satılıyor sağlıklı diye.
Bir zamanlar da asbest Türkiye'de sağlıklı satırdı.
Tabii ki.
Asbestli borular, asbestli yer fayansları falan vardı biz çocukken.
Aynen, aynen.
Şimdi kanola öyle.
Ama soya proteini çok değil.
Şimdi soya proteini, şöyle bir şey duydum, doğru mudur hocam? Soya proteini
Genetiği değiştirilmiş bir proteindir.
genetiği değişmeden evvel de doğal olarak insanların alışık olmadığı, yani bizim bölge insanların alışık olmadığı için Türk insanının, özellikle Avrupa insanının şeyi, genetiği onun hücresini kıramadığı için çok zararlı diyorlar. Doğru mu bu?
Çok zararlı. Amerika'da da çok zararlı. Çünkü Östrojene benzeyen, yani kadınlık hormonu östrojene benzeyen vücuda girdiği zaman östrojen yapıyor. İşte erkeklerin kısırlı olması, kısırlık meydana gelmesi erkeklerde, hanımlarda meme kanserinin artması, östrojen fazlalığı.
Soya östrojen fazla mı yapıyor?
Tabii ki, tabii ki.
Aa.
Soya protein.
Yani soya...
Ve de her gıdanın içinde soya var. Çocuk bebek gıdaların içinde soya var.
Evet, her tarafta soya var.
Bütün protein olduğu için ve de
Hocam sayenizde artık Çin, Japon lokantasına gidemeyeceğiz.
gitmeyin. Çinlerde çok fazla var. Şeylerde. Yani severim, ben de giderim. Ben gitmez değilim. Ben yani Çin yemeğini çok severim. Şeyini çok severim.
Ama soyasız yiyeceğiz. <laughs> Soya kullanmayın.
Soya sos dedikleri. Bir de yani onun dışında Çin lokantası falan değil. 40 yılda bir gidilir. Genel yenilen çocuk mamalarının içinde var.
Evet, her tarafta soya filizleri, soya sütü falan satıyorlar.
Onu söylüyorum ben. Ben de onu söylüyorum. O tehlikeli.
Sağlıklı süt diye soya sütü satıyorlar hocam.
Tamam, ben ne yapayım? İçilmeyecek.
İçilmeyeceğiz, yanından geçmeyeceğiz.
Günlük doğal süt içilecek.
Bildiğimiz inek, koyun, keçi, bildiğimiz hayvanların sütünü.
İnek, koyun, keçi, evet, alerjisi, inek sütü alerji yapabilir bazı kişilerde. Keçi sütü en sağlıklısıdır. İşte ne seviyorsanız eşek sütü, at sütü bizim Orta Asya'da içilenler, onlar da şeydir.
Eşek sütü iyi derler.
Yani doğal olarak en sağlıklı süt ana sütüdür.
Peki hocam şimdi kebap, lahmacun, içli köfte. Şimdi bunları yemek hakikaten iyi mi ya?
Bunlar şimdi onu neden söylüyorum ben? Tabii ekmek yeme diyoruz, şey yeme diyoruz ama lahmacunun içindeki ekmek çok incedir.
Çok ince. İyi lahmacun incedir.
Yani o kurulan kalın pizzalar gibi değildir. O Amerikan pizzaları var ya.
Ona iğrenç.
Heh, onlar hakikaten iğrenç şey olarak. O ama lahmacun en sağlıklı. Neden? Bir kere hamuru çok ince. Üstünde et var.
İçinde sebzeler var.
Her türlü sebze var.
Sebze var.
Her türlü soğanı var, maydanozu var, limon sıkarız.
Var, biberi var, domatesi var.
Dengeli. Bir katiyen zararlı değil. Ama Karatay yedi diye oturup da 10 tane yerseniz olmaz.
10 lahmacun yemeyin.
Bu bir. Ondan sonra içli köfte. Ben Elazığlıyım. Bizim Elazığ'da ve bazı yörelerde haşlanarak yapılır.
Haşlama, o güzeldir.
O sağlıklıdır. Ama kızartması tehlikelidir.
Haşlama içli köfteyi.
Evet. Çiğ köfte en sağlıklısıdır.
Niye hocam?
Çünkü sağlıklı et kullanıldığı zaman daha pişmemiş çiğ et.
Pişmemiş.
Ama onun içine bulgur koyuluyor. Onun içine her türlü işte tuzlu, biberdi, maydanozdu, bol maydanozdu.
Maydanoz giriyor, şu giriyor.
Yeşile sarılıp yeniliyor. Limon sıkılıp yeniliyor. En sağlıklı şey bana sorarsanız.
Bunu bir kebapçı arkadaşım söylemiş. Dedi ki ya dedi kebaba çamur atıyorsunuz. Biz daha iyiyiz. Hiç olmazsa yanında Domates veriyoruz, biber veriyoruz.
Tabii ki. Tabii ki. Kebaplar çok sağlıklı.
Yanında patates kızartması vermiyoruz.
Kebaplar çok sağlıklı. Ben hastalarıma hep söylüyorum. Kebap rahatlıkla yiyebilirsiniz. Döner kebap rahatlıkla yiyebilirsiniz. Ama altındaki o ekmek, kalın ekmeği yemeyin. Yanındaki kızarmış patatesi yemeyin.
Evet.
Fazla bir iki küçük kaşık bulgur varsa bütün bulgur onları yiyebilirsiniz.
Yiyebilirsiniz.
Ama onun yanında közlenmiş patates, közlenmiş domates, soğan, biber, yoğurt, cacık en sağlıklı.
Evet.
Bol salata.
Şimdi yoğurt dediniz de şimdi benim aklıma geldi. Ben kusura bakmayın bir bilimsel bir program yapabilirim. Böyle kendi kendime öğrenmeye çalışıyorum. Çünkü ben de bir sürü şey merak ediyorum. Şimdi yoğurt dediniz. Şimdi eskiden biz çocukken yoğurtlar işte bir böyle pakette kutuda satan yoğurtlar vardı ama genellikle yoğurt yoğurtçuda satılırdı. Giderdik evden tencereye tavayla onun içine oradan kapılara gelirdi ya da yoğurtçular koyardık.
Kapılara gelir yoğurtçular.
Ve o yoğurdu 3 gün 5 gün yemeyince o yoğurt hafif böyle bir ekşirdi. Ben de hatta ekşi yoğurdu hala çok severim.
Tabii ki. Doğal da ondan.
Fakat şimdi artık yoğurtlar ekşimiyor. Geçen gün evde bir aylık yoğurt buldum. Yoğurt siyaha dönmüş, tadı hala yoğurt gibi. Yani bunlar sağlıklı mı? Bu yoğurtlar yoğurt mu?
Değil. Doğal yoğurt yiyeceksiniz veya yoğurdunuzu burada anlatıyorum.
Ben evde mayalıyorum kendim.
Kendiniz tabii kendiniz şey yapacaksınız. Kutuya girmiş, pakete girmiş hiçbir şey. Çünkü büyük bir çoğunluğu bir kere süt tozundan yapılıyor.
Şimdi ben söyleyeyim de bazı markalar keşfettim. Onlar ekşiyor. Mesela onlar daha doğalmış gibi geliyor bana. Onları alıyorum.
Evet, yani onlar tadından anlıyorsunuz zaten.
Tadından anlaşılıyor.
Siz de söylüyorsunuz. Yani böyle kalıp gibi kesilen, hiç sulanmayan, bozulmayan, yani ona mutlaka katkı maddesi var.
Bozulmayan.
Yani kimyasallar ekleniyor, süt tozundan yapılıyor. Bir kere toz haline bir protein çevrildi mi? Her türlü protein toz haline çevrildi mi? Bitti.
Bitti.
Bitti. O çocuklara spor salonunda verilen protein tozları, enerji tozları çok tehlikeli mesela. Çünkü toz haline çevrildiği zaman içi trans yağ doluyor.
Niye?
O işlem sırasında trans yağ oluşuyor. Tamamen denatüre oluyor, doğallığı bozuluyor, yapay bir gıda oluyor.
Peki hocam yine o zaman madem spor salonları açtığınız mevzu söyleyeyim. Şimdi spor salonlarına gidenlerin kullandığı yağ yakıcılar var. Yok kreatin, yok bilmem ne atin, şu bu falan filan gibi. Bunlar bir işe yarıyor mu? Veya zararlı mı yapıyor?
Bunların hiçbiri işe yaramaz. Spor salonu, onlar yani adele yapmak için, bodybuilding için biliyorsunuz bütün onlar ilaç sayılıyor. Yani doping sayılıyor.
Doping söylüyorsun.
Doğal değil. Çocuklar her spor yapan, yani bunu da burada anlatmak lazım veya yürüyüş yapan veya şey yapan da mutlaka siz de biliyorsunuz, siz de sporcusunuz. Adelelerde küçük yırtılmalar olur. Mikro yırtılmalar olur ve de onlar tamir edilir.
Tabii.
Onların tamiri için sağlıklı yağ ve sağlıklı proteine ihtiyaç vardır. Sağlıklı yağ, tereyağı bol olarak sporcuların mutlaka yemesi lazım. Sağlıklı Zeytinyağı, doğal sızma ve de sağlıklı protein. Ne yiyecekler? Bol bol sizin yediğiniz gibi 10 tane yumurta yesinler. Futbolcularımız da öyle. Ben Fenerbahçeliyim. Siz de Galatasaraylısınız biliyorum ama bugün maçınız var. İnşallah başarılar diliyorum.
İnşallah hocam, inşallah. Sağ ol.
Ona başarılar diliyorum bütün Galatasaray camiasına da.
Darısı başınıza hocam.
Bakın şeyi söyleyeceğim. Lefter'i bilirsiniz.
Bilmez miyim?
Lefter'i bilmez miyiz?
Rahmetli.
Lefter, hiçbir zaman Lefter'in hayatını okudum ben.
Hocam ben de Lefter Hristiyan rahmetli dedim ama <laughs> o kadar bizden biri olmuş ki artık yani hiç fark etmiyor.
Olsun. Evet, o bizden birisi. Bakın Lefter diyor ki karbonhidrat diyor sporcunun diyor zehiridir.
Şimdi hocam ben de bunu soracağım şimdi.
Hah, şey olarak diyor ve de yumurtasını yiyor, yağını yiyor ve balığını yiyor.
Oraya gelecektim ben de şimdi.
Ve Lefter 69 kilo. Hayat boyu 69 kilo kalıyor.
Evet.
Ölünceye kadar. Yalnız yumurtasını her gün yumurta yiyor. Yumurtasına şeker ekiyor. Ve şeker hastalığı oldu.
Enerji olsun diye.
Ama onun dışında balık yiyor. Bol balığını yiyor. Adalı biliyorsunuz. Bol balığını yiyor. Ondan sonra nur içinde yatsın eşi olarak. Bizim çocukluğumuz ona hayranlıkla geçti.
Öyle izleyerek geçti tabii.
Ona hayranlıkla geçti.
Peki hocam işte karbonhidrat dediniz. Şimdi mesela karbonhidratın kötü olduğunu söylüyoruz ama şimdi mesela otomobil yarışçıları, maraton koşucuları, ağır spor yapanlar. Şimdi bunların hepsi hep derler ki enerji için biz karbonhidrat tüketmemiz lazım. Mesela otomobil yarışçıları bir yarışta 3-4 kilo verirler bu Formula 1 yarışları. Ve yarış önceki günlerde sürekli makarna yerler, karbonhidratlı şeyler yerler. Zararlı mı hakikaten ya?
Zararlı tabii. Emre.
Belözoğlu.
Evet.
Eskiden bizim, şimdi sizin Emre.
İspanya'dayken, evet. Ama İspanya'dayken incecikti.
İncecikti.
Buraya geldi, göbek verdi.
Arda buradayken göbekli İspanya'ya gitti.
Ha.
Böyle silim gibi oldu.
Bizim sporcular yanlış besleniyor, kusura bakmayın. Yani genel olarak o şey yapılıyor ama karbonhidrat, yani maçtan önce oturup, maçtan önce işte 9'daysa maç saat 5'te
Maçtan önce etle makarna yerler. Bir bonfile yerler, biraz da makarna yerler.
makarna yiyorlar. Bonfile bol bol yesinler, yumurta yesinler. Esas enerji ve de yağ yemeleri lazım. Çünkü neden? Yağ, tereyağı yesinler. Bonfilenin üstüne yağ koysunlar. Eskiden bonfileye yağ koyulurdu.
Var oldu.
Bifteğe yağ koyulurdu. Saf tereyağı. Çünkü saf tereyağının verdiği enerji sürekli enerjidir ve kilo aldırmaz. Ve yorulmazlar. İkinci devrede dilleri sarkmaz.
Niye?
90.
Tereyağının ne özelliği var böyle bir şey yapan?
Çünkü tereyağının çok büyük özelliği var. Kalorisi yüksek ama tok kaloridir. Toksik kalori değildir. İnsülin salgılatmaz.
Aa.
Makarna insülin salgılatıyor. İnsülin, şeker birdenbire enerjiniz var. Birinci devre, ben Fenerbahçe'yi söyleyeyim. Birinci devrede çok güzel oynarlar. İkinci devrede
O makarnadan, yani karbonhidratlı enerjiden
tabii. Tabii. Ama o gün değil. Bütün 24, yani bir hafta önceki beslenmeler. Yani işte şey oynayanları görüyorsunuz.
düzenli olarak
Yani bizim 90 dakika oynuyorlar ve takım oyunu. Peki tenis oyuncuları 8 saat oynuyorlar.
5 saat, 6 saat, 7 saat önce.
Ya nasıl dayanıyorlar?
Makarna falan yemezler. Hayatları boyunca güzel sularını içerler, sağlıklı beslenirler, proteinle ve yağla beslenirler. Yani bunu incelesinler, ben söylemiyorum. İncelesinler. Bizim sporcularımız niye ikinci yarıda yürüyemiyor?
Peki hocam size kulüpler, takımlar soruyor mu hiç böyle bir nasıl besleniyor falan diye?
Yok, hayır.
Hiç.
Yok, ben de sormuyorum.
Onlar çok güzel biliyorlar kendilerini.
Evet, kendi beslemeciler var, şeyleri var.
Şimdi
Ama mesela Fenerbahçe'yi söyleyeyim. Her zaman birinci yarıda çok güzel olanlar da güzelleşti. Aslanlar gibi oynadılar. İkinci yarıda da Volkan aslanlaşıyor. Çünkü Volkan bütün gün bekliyor birinci yarı.
evet.
İkincide de o. Volkan da ne yapsın zavallı? Habire kurtar, habire kurtar. Sonunda onda.
Dinamo Volkan sene kazan mesela. Bayağı bir sıkıştılar. Sonra 90+2'de attılar golü.
Evet, tamam. O 40 yılda bir oluyor. Çok iyi oldu.
Evet, 40 yılda bir oluyor.
Evet.
Peki hocam şimdi bu Türkiye'de etle ilgili bana göre bir sorun var. Şimdi bizim Türk milleti eti biraz fazla pişmiş yiyor. Ben görüyorum böyle maşallah önünü arkasını yakıyorlar böyle. Hatta içinde de artık içi de kahverengileşecek hale getiriyorlar. Oysa benim bildiğim işte balık canlı et kanlı falan diye bir şey vardı.
Evet. Yani çok bir kere yanması tehlikeli.
Nasıl yemek gerekir eti?
Yani yanan her şey tehlikeli. Onu söyledik. Karbon oluyor, bir de trans yağ oluyor. Yani yavaş yavaş düşük ısıda pişecek. Şey de olursa, ızgara da olursa düşük ısıda sabırla pişecek mangalda.
Peki içi de pişecek mi yani?
İşi de az, rare deriz hani şey olarak.
Hı hı.
Az pişmiş olacak. Yine şeye bağlı. İçi de pişebilir ama üstü yanmasın.
Yanmayacak.
Evet, çünkü yanınca ne oluyor? Trans yağlar oluşuyor.
Peki o zaman kebap yanmıyor mu mesela veya barbekü zararlı mı?
Barbeküyü yakarsanız zararlı tabii ki. Barbekü neden zararlı? Üstüne sos sürüyorlar. Amerika'da biliyorsunuz.
Amerika'ya başım ben Türkiye'de sorma.
Türkiye'de ben bir sos sürmeyiz. Zeytinyağı sürülebilir.
Şimdi derler ki işte dumandan dolayı zehirli hale geliyor. Dumandan.
Dumanı tabii duman olmayacak. Duman tabii ki yani.